Salıpazarı'nda vatandaşlarımıza sorduk. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Yine Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dır.
Aynen Tayyip Erdoğan.
Bunda da kararsızım.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Recep Tayyip Erdoğan.
Yine Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan'a.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Yine belli değil.
Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Kemal Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu'na.
Tayyip Erdoğan'ı seviyorum.
Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Kılıçdaroğlu'na.
Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan'a.
Recep Tayyip Erdoğan.
Hayır, Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Cumhurbaşkanı da Tayyip'e vereceğim.
Kılıçdaroğlu herhalde.
Tayyip Bey.
Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan.
Onu da söylemek istemiyorum. O da kar bizde kalsın.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.